Selamun aleyküm torunum.
Aleykümselam Niyazi emice.
Başın sağ olsun torunum.
Sağ olasın emice.
Hey gidi, baban çok iyi bir insan idi. Herkes severdi onu.
Allah razı olsun. Herkes öyle değil. Sağ olun.
Aynı zamanda da çok iyi bir kaptan idi ha. Bütün kaptanlar takdir ederdi. Bütün kaptanlara böyle severdi onu ya.
He öyleydi emice.
Bak sana bir şey anlatayım mı? O gemide içen var ya, o denizin üzerine az mı böyle savaş verdik deniz dalgalarıyla.
Niyazi emice. O da senden çok bahsederdi. Derdi ki Niyazi kaptan benim çok kadim dostumdu derdi.
Torunum, babanın bir huyu vardı. Her sabah kalkardı, ya bir tane kağıtı vardı. O kağıtı böyle okurdu, ondan sonra duasını ederdi, vururdu yola giderdi.
Ne çağdı emice?
Vallahi bilmiyoruz ki, hiç kimseye göstermezdi onu. Akşam da o kağıtı alırdı, okurdu, ondan sonra yatardı, işine bakardı. O kağıtı hiç kimseye göstermezdi. O kağıta ne yazayı, ne yazmayı, hiç kimsenin haberi yoktu.
Emice sen ha bu kağıttan mı bahsediyorsun?
Uy! Ula sen nereye buldun o kağıtı?
Dün babamın sandığını açtık, ceketinin cebineydi. Aldım onu.
Ula torunum bir oku bakayım onu. Hain merak var bana zaten. kırk senelik merak var içime. O Yunus Kaptan'ın her gün okuduğu kağıta ne yazayım?
Sağ sancak, sol iskele.
Nasıl?
Oo komşu nereden böyle?
Ya alışveriş yapmışım, oradan geliyorum Hasancan.
Yengeyle aran düzeltti mi bari?
Anlamadım.
Ya dün akşamki kavgayı söyleyeyim. Öyle bir bağırıydınız ki bütün köy inledi ha.
Demek duydunuz kurban.
Ha duyduk. Vallahi çok bağırıydınız.
Ya kusura bakmayın ya.
Ya ne kusuru canım. Karı koca arasında olur böyle şeyler. Ya ben bir şey merak ettim.
Ulan neyi merak ettin?
Kavganın sonunda kim galip geldi?
Ya kavganın sonunda benim hanım dizlerin üzerine çöktü ve bana konuştu.
Helal olsun sana can ha. Peki ne dedi?
Ulan korkak herif, çıksana yatağın altından dedi.
Uy.
Torunum az bakar mısın?
Emice hoş geldin, buyurun.
Hoş bulduk, sağ ol. Bana çay getir.
Çay getireyim, tamam Emice.
Ya bana bak.
Buyur Emice.
Üç bardak çay getir bana.
Üç bardak çay.
Hı hı.
Emice sen tek kişisin, niye üç bardak çay istiyorsun?
Ya benim yabancı ülkede çalışan iki tane daha kardeşim vardı. Karadeniz çayından uzaktılar. Onlara söz verdim. Her çay içtiğimde sizin yüzünde içeceğim.
Emice baştan söylesene. Tamam götüreyim sana üç tane çay. Usta üç tane çay yap bakayım.
Torunum abileri al. Hesabım ne kadar?
Emice sen çayını içmemişsin. İki bardağı içtin, bir tanesi duruyor. Onu niye içmedin?
Torunum bana çay tokunu. Kardeşlerime söz verdiğim için onların çayını içtim.
Nasıl?
Efendim gülmenin yaşı olmaz. yediden yetmişe herkese. Fıkralarla Türkiye. Güneydoğu'dayız.
Efendim? Ha buyur oğlum söyle. Sağ olasın canım benim. He sen ne yapıyorsun? He. Bilmiyorum oğlum, öğretmenle sorsana. E? Yok vallahi bilmiyorum. La oğlum sen de cin gibi çocuksun. Git internetten araştır, ben nereden bileyim? Ya tamam bakarım, hadi bakarım ha. Tamam. Hadi akşam erken gel okuldan, tamam mı oğlum? Hadi yavrum ben de seni öpüyorum. Hoşça kal yavrum. Hadi. Hadi yavrum.
E, hayırdır Selo, ne oldu?
Ya bilirsen benim oğlan yeni ilkokula başladı.
He.
Ya bugün sınıfça bir tarih müzesine gitmişler. Öğretmen orada bir mumya göstermiş.
Ee?
Ulan mumyanın önünde M Ö kırk bir diye bir şey yazıyormuş.
M Ö kırk bir mi yazıymış?
He, M harfi, Ö harfi, M Ö kırk bir.
E çocuk sana neyi soruyor?
Ulan işte öğretmen bu M Ö kırk bir ne demek diye ödev vermiş. Çocuk da bana onu soruyor.
<laughs> Ula oğlum bunda bilmeyecek ne var?
Ulan sen biliyor musun?
E, herhalde biliyorum. M Ö kırk bir mumyaya çarpan arabanın plakasıdır ha.
Ve?
Selamun aleyküm Niyazi.
Aleykümselam İdris, otur.
Ula dün seni cenazeden çıkarken gördüm.
He doğrudu.
Ondan sen gidiydin, arkadan da bir köpek.
He yeni aldım o çöpü.
Ya anlayamadım. İki tane cenaze var idi. Ola kim idi?
Bir tanesi karımın cenazesi, öbürü de kaynanamın cenazesiydi.
Ula başın sağ olsun Niyazi. Ya olay nasıl oldu?
Ya o yeni aldığım köpek var ya.
He.
Daldı bizim karıya. Başladı onu parçalama. O sırada hani bizim kaynana da onu kurtarayım diye girdi araya. Bu köpek ikisini de parçaladı, öldürdü.
Niyazi. Derim o çöpü bir de bana versen.
Yo öyle yağma yok İdris. Sıradan cem. Daha Cemal bekliyor, Yunus bekliyor, Dursun bekliyor köpeği ya.
Ula benim için fazla sürmeyecek ki. Benim kaynanam yok. Sadece karım için de.
Nasıl?
Efendim güzel dişlerinizi göstermenin tam zamanı. Çünkü sıradaki fikraya gerçekten çok güleceksiniz. İzleyin.
Ula Şeref neydi sen? Ula dur. Neye kaçırsan?
Bırakın beni doktor bey.
Ula ne oldu Şeref söylesene.
Lütfen doktor bey, yüzünüze bakmaya utanıyorum.
Ha ne oldu söylesene Şeref.
Siz doktor değil misiniz?
Evet doktorum.
Tamam. Ben de aylardır hasta olup size tedaviye gelmediğim için kendimden utanıyorum ya. Çok üzgünüm doktor bey. Özür dilerim.
Ne? Ya sen hele bırak şimdi bunları. Hani geçen ay senin bir karın bacağının birini kesmiştik ya.
Ee?
Ha onunla ilgili ben de seni arırdım.
Geçen ay kesilen bacakla ilgili konu ne olabilir ki doktor bey?
İşte kesilen bacakla ilgili sana bir iyi bir de kötü haberim var.
Önce kötü haberden başla doktor bey.
Maalesef karının yanlış bacağını kesmişiz.
Eyvah! Eyvah! Bundan sonra gelecek iyi haber ne olabilir ki doktor bey?
İyi haber de kesilmesi gereken bacak gitgide iyileşirmiş.
Ne?
Vay vay vay! Ulan kimleri göreyim? Ulan ne diyorsun lan kro?
İyidir la, sen ne diyorsun?
Vallahi ne olsun ben de böyle aval aval geziydim. Ya ne oldu, seni sıkıntılı gördüm, hayırdır?
Ya yaz geliyor, havalar ısınıyor ondandır.
Ulan ne güzel işte, böyle yaz gelince insanlar daha neşeli oluyor. Ama sen tam tersi böyle üzgünsün, ne oldu?
Ya bu yaz geldi mi kadınların hepsi çıplak bacakla dolaşıyor. Ha bu da beni mahvedi.
Vay kro vay, çapkınlığa mı başladın lan?
Yok, çorap satıcılığına.
Vay!
Ya dedeciğim, senin o savaş hikayelerinden bir tane daha anlatsana.
Evet. Ya torunum bırak beni Allah'ını seversen ya. O günleri ben hiç hatırlamak istemiyorum. Yani o hatıralar aklıma geldikçe var ya ne tuhaf oluyorum biliyor musun?
Ya hadi naz yapma da, bayılırım senin savaş hikayelerine, böyle kahramanlıklarına. Bir tane anlat da.
Ula madem o kadar çok ısrar ettim ben sana bir tanesini anlatayım.
Dinleyelim.
Bak şimdi torunum. Bir gün böyle cephedeyim, tek başımayım. Bütün arkadaşlarım şehit olmuş. Düşmana karşı tek başıma cengaverce savaşıyorum.
Kahraman dedem benim.
Eh, o arada nasıl boşluğuma geldiyse düşman askerinin eline esir düştü.
Yok ya.
Eh, tabii o sırada Afrika'dayım.
Afrika mı?
He tabii sınırlarımız o zamanlar daha geniş ya.
Ha.
Beni düşman askeri esir aldı. Tamam. Bana bir takım sorular sordular.
Türkçe mi sordular?
Vallahi hangi dilde sorduklarını pek hatırlamıyorum. Ama ben o zamanlar var ya tam dokuz tane dil biliyorum ha. Hem de beş tanesi İngilizce.
Vay be, dedeme bak. Sonra ne oldu?
Sonra o düşman kumandanı geldi karşıma böyle dikildi. Bana dedi ki, bak dedi, iki tane seçeneğin var. Ya ölürsün ya da asker arkadaşlarınızın cephesini, mevzisini söylersin.
Vay alçak düşmanlar be. Peki sen ne ettin dedeciğim?
Ne yapacağım torunum? Tabii ki ben ölümü seçtim.
Nasıl?
Durumu nasıldır doktor bey?
Vahimdir.
Çok mu vahimdir?
Ulan karının kafasına şemsiye parçalamışsan. Daha ne olsun?
Vallahi bir sinirlik halinde salladım doktor bey. Böyle olacağını nereden bileydim?
Neyse, karın daha baygın yatıyor. Ne zaman kendine geleceği belli değildir.
Vallahi bizim karının kafası da taş gibi çıkmıştır maşallah. Şemsiyeyi parçalamıştır.
Bir de utanmadan anlatırsan. Hiç üzgün değil misin şemsiyeyi kadının kafasına vurduğun için?
Vallahi doktor bey üzülmez olur muyum? O benim en güzel şemsiyemdi.
Ve?
Fıkralarla Türkiye, Karadeniz'de.
Oho İdris! Nevaleyi aldım. Poşetler kırla. Evde yengemden iki kişisin. Ne, ne yaptasın bu kadar nevaleyi?
Olur mu canım, üç kişilik.
Çocuk ne zaman oldu?
Çocuk yok.
O zaman kaynanan geldi.
<laughs> Yok. Aslında kaynanama biraz benziyor.
Ula bu evdeki üçüncü kişi kimdi?
Ulan maymundu da.
Ne, maymun mu?
He, geçen gün gidiyordum, yolun kenarına bir şey bakayım, etel etti. Çok sempatikçe oldu bak, götürdüm onu eve de.
Ula hiç evde maymun beslenir mi?
Beslenu beslenu.
Ula maymun doğa hayvanıdır. Ondan ev hayvanı olmaz ki.
Olur olur.
Olmaz. Yazık günahtı hayvana. Sen en iyisi onu hayvanat bahçesine götür.
Götürdüm. Akşam da beraber sinemaya gideceğiz da.
Ne ki?
Efendim, insan ömrünü haftada bir saat uzatan Fıkralarla Türkiye programı ömür uzatmaya devam ediyor. İzleyin. <laughs>
Nazike, karıcığım buraya kadarmış. Artık ben ölüyüm. <laughs>
Böyle konuşmayasan evimin direği.
Yok valla, bu sefer direkt yıkılı.
Vay benim talihsiz başım, vay benim zavallı Selo.
Ulan ne var ise kulağımın dibinde. Beni öbür tarafa sağır mı göndereceksin? <laughs> Bana bak Sakine. Hemen kalkarsan, bayramlıklarını giyersen, makyaj yapıp süslenirsen. <laughs>
Ula dellendin mi? Ölüp gidiysen ne makyajı?
Ya ben ne diyorsam sen onu yap. <laughs> Haydi, haydi.
Ben gelmişem Selo. Dediğin gibi süslenmişem, püslenmişem. Ula yoksa öldün mü?
<laughs> Yok da ölmemişim.
Ula Selo, hala anlamamışım. Sen şimdi niye beni böyle süslendirdin ha?
Ya Nazike, ben seni <coughs> süslendirmişim. Çünkü, çünkü...
Ha, anlamışım, anlamışım. Sen beni son bir kez dünya gözüyle böyle güzel görmek istedin değil mi? Demek beni bu kadar çok seviyorsun ha?
Yok ula o da değil. Birazdan Azrail gelecek beni götürmek için.
Ee?
Yok, belki seni böyle güzel görürse <laughs> beni almaktan vazgeçer, seni alır gider.
Geberesin Selo!
Ulan Niyazi sen misin?
Vay! Ula Temel, ha bu da sen misin?
He he.
Vay ula ya! <laughs>
Bayağı da uzun zaman oldu ha.
Ey ciddi gümrükçü Temel, nereden nereye?
Nasılsın, iyi misin?
E, hamdolsun ya, böyle yuvarlanıp gidiyoruz işte. Sen nasılsın, gümrükçülüğe devam mı?
Yok, gümrük memurluğundan çoktan emekli oldum.
Ey ciddi gümrükçü Temel ya. Hatırlıyorsun değil mi? İçimizde gencidik. Sen gümrükçülük yapardın. Ben de sizin gümrüğün önünden, ya gümrükten işte yurt dışına hep motosikletten geçerdim, hatırlıyorsun.
Hatırlamam olur mu? Motosikletle gümrüğün önünden geçerdin, yanına da kum torbaları olurdu.
<laughs> Hatırlarım. <laughs>
Ee, emekli oldum, artık tutuklayamam seni.
Ha, isterse bir de tutuklu hadi. <laughs>
Ula İdris, bir şey soracağım sana.
Sor bakayım.
Motosikletle gümrüğün önünden gezerken yanına kum torbaları olurdu. Ben de onları ha böyle sıfıra kadar arardım. Bir şey bulamazdım.
<laughs> Ulan hakikaten de bulamazdı da. <laughs>
O gün bugün merak ediyorum, yurt dışına ne kaçırıyordun?
Motosiklet.
Nasıl?
Efendim, e, güldürürken kıyafet zorunluluğu aramayan tek program. Takım elbiseli, kazaklı, gömlekli, tişörtlü, hatta pijamalı seyredebilirsiniz.
Selamun aleyküm.
Ve aleyküm selam. Buyurun efendim.
Ya kurban bir kişilik yerin var mı?
E, var efendim. E, buyurun.
Sağ olasın.
E, sabah uyandırılmak istiyorsunuz mi?
Yok valla hiç gerek yoktur. Ben her sabah saat beşte gözümü kendim açıyorum.
Aman aman ne iyi. Ya size zahmet sabah uyandığınızda bizi de uyandırır mısınız?
Ve?
Selamun aleyküm İdris.
Aleykümselam Temel.
Ne ula bu sıkıntılı halın? Sonra o panganın kapısına beni niye o kadar beklettin?
Ya nasıl geleyim? İki saatlik kartın şifresini düşünüyorum. Aklıma gelmedi bir türlü.
E, pangayı arasan da.
Aradım onu, o da unutmuş şifreyi.
Nasıl?
Ya Temel, bana bir akıl ver ya. Bankaya yüklü miktarda param vardı. Ne edeceğim ben şimdi?
Ve şifrenin numaralarını bilmiyor musun?
Ya dört rakamlıydı ama hangisi başaydı, hangisi ortayaydı, hangisi son, en son neydi onu da bilmeyeyim ki.
Ne demek?
Ula şifremi hatırladım. İstanbul kaç tane fethedildi?
Ya İdris bunu çok iyi biliyordum ama keşke bana sormasaydın.
Yahu Temel o kadar salak mıyım? Ben şifremi İstanbul'un fethinden dört yıl sonraki tarihe koydum. Senin onu bilmene imkan yok. Sen bana İstanbul'un fethinde bakayım.
Nasıl?
La neydi sen işe yaramaz adam?
Sağ olasın ağama kurban. Sen nasılsın?
Ey ey! Ne dolaşırsan buralarda?
Ne dolaşacağım? İş arıyorum ağama kurban.
İş mi?
He iş.
La gel seni benim çiftliğe bekçi olarak alayım. Belki bir işe yararsan.
Bekçilik mi? Ben bekçilikten anlamam ağama kurban.
La anlamayacak ne var oğlum? Bak diyelim ki bizim çiftliğe bir hırkız girdi. Ne yaparsan?
Vururam.
Çüş! Ula niye vurursan oğlum? He? Jandarmaya teslim edersen.
Tamam.
Peki diyelim ki başka birisine ait bir öküz bizim çiftliğe girdi. Ne yaparsan?
Jandarmaya haber veririm.
La jandarma ne yapsın öküzü? Boynuzlarından tutarsan götürür sahibine teslim edersen.
Tamam.
Peki diyelim ki ben çiftlikten içeri girdim. Ne yaparsan?
Jandarmaya haber veririm.
La bu çiftliğin sahibi kim?
Ha, o zaman boynuzlarından tutar, çiftliğin sahibi kimse ona teslim ederim.
Ne?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.